Artemis kabartması, işçiliğin birinci sınıf olduğu söylenemezse de yüksek bir yerde durduğu anlaşılabilir. Çok sağlam kalışı bakımından ve Perge Artemis kabartmaları içinde kesin tarihlenmesi yapılabildiğinden önemlidir. Aynı yerden çıkan bir yazıt, çeşme binasının Artemis Perga'ya, Septimius Severus ve ailesine adak edildiğini bildirdiğinden kabartma bu devre 3. yüzyılın başına tarihlenmektedir. Figürün yüksekliği 1.13 metre, kabartma yüksekliği 8 santimetredir. Tanrıça karşıdan gösterilmiş olup yukarıya kaldırdığı sağ eli bilekten eksiktir. Sol eli ise dirsekten eksiktir. Ok ve yay tuttuğu tahmin edilebilir. Sağ omzunun arkasında oktanın üstü görülmektedir. Yine belin üzerinden bir kemerle sıkılmış, uzun fakat daha zengin kıvrılmış bir elbise giymektedir. Belinden kalın bir kemerle toplanmış, yere kadar uzanan fırfırlı, pileli himation diz üstüne kadar uzanır. Fakat çıplak ayakları açıkta bırakan bir hiton giyer. Hitonlu çoraplar içindeki ayakların sağ ve solunda hayvan figürleri yer alır. Başında ışın sayısı daha fazla ve üst üste iki ışın tacı bulunmakta ve diğerinden farklı olarak tacın arkasından bir örtü aşağıya kadar inmektedir. Boynundan beline kadar kitonlu, zengin desenli ve çağın özüne uygun yelek giymiştir.